Maşallah.
Maşallah.
Haydi.
Kapat kapat kapat.
Dur.
Bekle bekle.
Dur. Tekmeleme lan! Tekmeleme oğlum! Çek şunu. Gel lan gel. Sen de gel. Lan oğlum.
Gir arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Bir saniye, bir saniye.
Bana bakar mısınız? Bir saniye bana bakın.
Tamam, tamam.
Al al al. Bir amacınızı söyleyin. Bir saniye, bir saniye bir konuşun ya.
Ya içeri girip konuşacağız diyor.
Ne oluyor?
İçeri gireceğiz.
Arkadaşım, burası yök Başkanlığı. Müracaat edin, buyurun.
He.
Yetkililerle görüştürelim sizi ya. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Üniversite yasası bizi ilgilendiriyor. Biz müracaata gerek yok.
Şu maskelerinizi çıkarır mısın? Kimle görüştüğünüzü bir görmek istiyorum ben. Ne yapıyorsunuz siz? Amacınız ne?
Ben Recep, arkadaş Harun Yahya, bu arkadaş Ali Ağaoğlu. Bunu tanıyorsun.
Arkadaşlar basın açıklaması yapmak için geldiniz. Buyurun açıklamanızı yapın, ondan sonra ayrılın. Böyle bir şiddet içerikli eyleme niye giriyorsunuz?
Şiddet içerikli eylem yap.
Cinciden bir tırstım.
Tövbe estağfurullah.
Hocam biraz daha hissiyatlı konulardan bahsedin.
Arkadaşlar muhtemelen içerideki arkadaşların burada olduğumuzdan haberleri yok. Paralı arkadaşlar buradan gelirse gidelim arkadaşlar, söyleyelim.
Çok param var.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Ne yaptığımı zannediyorsun? Geç şöyle. Geç.
Gidiyoruz arkadaşlar. Ne ne?
Bırak bırak.
Ne yapıyorsun ya?
Ya böyle soytarılık görmedim. Arkadaşlar bakar mısın?
Tamam.
Bana bakar mısın? Bir saniye bakar mısın? Konuşalım. Bir saniye konuşalım.
Tamam.
Ne yapmak istiyorsunuz? Öğrenebilir miyim?
İçeri girmek istiyoruz. Konuşmak istiyoruz.
Müracaat edin. Müracaat edin. Buyurun yetkililerle sizi görüştürelim. Müracaatınızı yapın arkadaşlar. Medeni insan gibi hareket edin lütfen ya.
Ya biz internet sitesinde duyuruları gördük, geliyoruz.
Şu anda tiyatro mu yapıyorsunuz, basın açıklaması mı yapıyorsunuz? Onu öğrenmek istiyorum.
Zaten içeride bir tiyatro oynanıyor. Kapalı kapılar arkasında tiyatro oynanıyor. Bunun adı budur.
Buyurun medeni insan gibi müracaat edin.
Biz de burada tiyatro oynuyoruz.
Yetkililerle görüştürelim sizi.
Ben Recep İvedik. Benden iyi yönetemez kimse. Bir telefon verin bana şuradan. Ha, alo. Ha ben Gök'le mi görüşüyorum? Ha. Ya siz bir bu üniversite konseyine adam arıyor musunuz? Arama. Arama bırak. Bırak arama arama. Buldunuz adamı. Adamı buldunuz. Boş ver tamam. Tamam geliyorum ben şimdi. Tamam bak.